Merhabalar arkadaşlar. Gerçekte olan ne? Siz ne anlıyorsunuz? Bu duruma nasıl yaklaşmanız nihai iyiliğinize olur. Konumuz bu. Konu başlığımız bu. İki tane destemiz hazır. Kahverengi ya da sarı kartlı desteği seçebilirsiniz. Ben kahverengi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, birinci destemizi kahverengi kartlı destemizi seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Dilerim açılım nihai iyiliğine olsun, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun. Şimdi gerçekte olan ne dediğimiz zaman önümüzdeki kartlar bize cevap verecek. Gerçekte olan şey çok fazla olayın e, hızlı bir şekilde cereyan ettiği bir durumun içinde e, bu oluş artık. Ya da bu kişi kim için dinliyorsan o kişinin, o kişinin hayatı çok hızlı e, bir şekilde ilerliyor e, ve her şey bir anda oluyor. Gecikmeleri sonlandıracak bazı gelişmeler yaşadığını söyleyen bir enerji var burada. Hava beşlisiyle akıllıca olmayan kararlar almış olabilir zamanında. Bu durumdan öğrenebildiği ne varsa onu öğrendiğini ve herkesin gerçek amacını değerlendirdiğini söyleyen bir insan var. Bir enerji var, öyle diyeyim. Ve ateş yedilisiyle inançlarını, kararlarını savunmuş bu insan, bu kişi, bu durum her neyse bir savunma enerjisi içinde kendini savunduğunu, gireceği savaşları akıllıca seçtiğini söylüyor. Hava sekizlisiyle her ne kadar bu savunma enerjisinde olsa da zaman zaman da kapana kısılmışlık yanılgısına düştüğünü, özgüven eksikliği yaşadığını, harekete geçmekten de korktuğunu da ifade ediyor. Şimdi bakıyoruz ve küçük ailenin ötesi. Yani bu insanın hayatında arkadaşları, eşi, dostu, yakın çevresi, ailesi çok etkili olabilir. Yani onların varlığı hayatına çok fazla etki ediyor olabilir. Bunun dışına çıkmak bu insan için biraz zor olabilir. Yani bu işte zorlanmış olabilir. O sınırların, o kabullerin, o koşullanmaların, o geleneğin, o hayat tarzının, o bakış açısının dışına çıkmakta çok zorlanmış bir insan olabilir. Ama telepatik de geldi. Yani seninle zamanında paylaştığı düşünceleri göz ardı etmediğini, sözlerini yavaş yavaş anlamaya başladığını ve kalbinde iz bıraktığını söyleyen bir insan var. Ve tövbe enerjisiyle hayatında bir değişiklik yapmış görünüyor. Ve bu değişiklik onu tanıyanlarca kabul görmemiş gibi. Yani yuhalanma, küçük görünme, horlanma, günah keçisi ilan edilme gibi durumlar yaşamış olabilir.
Her zaman olduğu kişi olması ondan beklenmiş olabilir. Ve bunu en sevdiği kişiler bile, onu anladığını düşündüğü kişiler bile o topluluğun gücüne karşı gelemedikleri için, o geleneğe karşı gelemedikleri için ya da o konfor alanından çıkamadıkları için hani onun yanında duramamış olabilirler. Böyle bir yalnızlık ve acı durumu var insanın yaşadığı durumda. Ve Aziz enerjisiyle bu onu çok olguna, olgunlaştırmış görünüyor. Yani belli bir bilgelik kazandırmış bu deneyim ona. Düşünerek ve olgunca hareket ederek ne istediğini bilen bir eril enerjiye dönüşmüş enerjisi. Ve bazen fiziken yaşça büyük ve sözü geçen bir zatın desteğini almaktan da bahseder bu kart. Olgunlaştığını görüyorum. Yaşadığı deneyim onu çok olgunlaştırmış görünüyor. Peki sen ne anlıyorsun? Onun böyle bir süreci var. Çok fazla agresyon var. Çok fazla rekabet enerjisi var. Çok fazla savunma enerjisi var. Çaresizlik enerjisi var. Küçük ailesini karşısına alma, yakın bildiği eşini, dostunu, iş arkadaşlarını, annesini, babasını, arkadaşlarını ya da işte kardeşlerini, dostunu karşısına alma durumu var. Yani karşısına almak istememiş ama onun yeni bakış açısı, yeni duruşu özellikle seni tanıdıktan sonra senin düşüncelerini değerlendirip onların zaman içinde kalbinde iz bırakması onun hayatında bazı değişikliklere sebep olmuş gibi. Ve şimdi o yaşadığı hayatla ilgili kınanma, küçümsenme, seçtiği yolla ilgili ya da karar, aldığı kararla ilgili yargılanma, hüzün, hazan, ızdırap, yalnızlık, yoksunluk ve cezalandırma enerjileri var bir şekilde sözle, davranışla, tavırla onlara e, maruz kalmış görünüyor. Ve bütün yaşadığım şeyler beni olgunlaştırdı diyen, e, beni bir, bir seviyede bilge yaptı diyen bir insan var burada. Peki bakalım siz ne anlıyor musunuz? Evet, siz ne anlıyorsunuz derken şimdi burada Mikael sekizlisini sizde de aldık. Yani onun çaresizlik enerjisini anlıyorsunuz, kıstırılmışlığını anlıyorsunuz ama ya da ara ara yaşadığı özgüven eksikliğini hissediyorsunuz geliyor. Onun bundan kurtulabileceğini düşünen bir haliniz var. Durumu değiştirmek için cesur bir seçim yapması lazım. Olayları net göremiyor diye yorumluyorsunuz burada. Yani kendinizden kendinize de bunu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çoğu kişi muhatabı için, dinleyeceği için bu şekilde anlatmak bana kolay geliyor. Şimdi Gabriel Kralı'yla da aslında onun e, bir şekilde e, bulunduğu konumun, gücünün, e, imkanlarının, kendi kapasitesinin aslında cesarete müsait olduğunu, yani onun zaten olgun bir karakter olduğunu, cömert olduğunu, ilham verici olduğunu, etkileyici, azimli, karizmatik bir insan olduğunu ve onun büyük hayalleri olduğunu siz hissediyorsunuz ve onun fazla detaylara detaylarla uğraşmayıp Detayların sorumluluğunu başkalarına bırakması gerektiğini düşünüyorsunuz. Dolayısıyla buradan anlıyorum ki çok detaycı, çok mükemmeliyetçi olduğunu da kanaatiniz var olabilir. Öyle bir, bir izlenim de almış olabilirsiniz. Onun başarılı buluyorsunuz siz ve e, birisiyle ilgileniyorsa onda samimidir diyen bir enerjiniz var. Öyle algılıyorsunuz. Ee, özellikle dişil enerji eril arkadaşı böyle algılıyor. Peki eril arkadaş dişil enerji, dişil enerji için dinliyorsa o nasıl algılıyor dersek de onu özgür ruhlu bulduğunuzu, ne yapacağını tam olarak bilen, deneyimlerinden yararlanan, ilişkilerden ziyade, ziyade kariyerine önem veren, zeki, kendinden emin, kavrayışlı, esprili bir insan olarak, mantıklı, sağduyulu bir insan olarak algılıyorsunuz. Belki e, hani kendi özgürlüğünde yaşayan bekar bir insan olarak da gözlemliyor olabilirsiniz. Yani bekar yaşayan bir insan olarak da algılıyor olabilirsiniz. Evliyse bile onu hani kendi kararlarını öne sürer. Yani kendi kararlarını dikkate alır. Evliyse bile onun varlığı her şekilde kararları hissedilir dediğiniz bir durum da söz konusu olabilir. Şimdi buradan genel anlamda baktığım zaman evet, sizin anlayışınızda bir sıkıntı, bir özgüven eksikliği, bir çaresizlik, kıstırılmışlık enerjisi gözlemlemektesiniz. Ama onun daha büyük bir kapasiteye sahip olduğunu da gözlemlemektesiniz. Kral ve kraliçeye olgun, yetkin, yeterli insanlar var burada. Ve e, asi olması gerektiğini düşünüyorsunuz onun. Asi olamıyor, zincirlerini kıramıyor dediğiniz bir hal var sanki. Yani kendin, kendisi olmaya cesaret edemiyor dediğiniz bir hal var sanki. O sadece hayaller kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor. Ama bu süreç onu tüketti, bitirdi. Yani bu savunmacı haller, bu savunmada kaldığı durumlar, kendini savunduğu, kendini koruduğu ya da inandığını savunduğu, koruduğu haller onu o kadar yaraladı, o kadar bir e, tatsız durumların içine soktu ki hani artık tükenme enerjisi onda gözleniyor dediğiniz bir hal var burada. Yani güzel ne varsa sadece hayallerinde yaşıyor gibi söyleyen bir haliniz var açıkçası. Ve kapasitesini tam olarak kullanmadığını, kendine yeterince güvenmediğini düşünüyorsunuz siz. Yani yapabilir. İkisi de, yani biri kral, biri kraliçe yapabilir yani ama hayır, o zincirlerini kırmıyor. Zincirlerini kırmakta zorlanıyor diye algılıyorsunuz siz. Halbuki o bu savaşı veriyor gerçekte. Yani ailesini karşısına almış ve onu, onu o yüzden de yargılanmış yani. Ee, öyle gelmişti ama e, siz hani bunu yapamıyor diye gözlemliyor gibi duruyorsunuz burada. Peki o zaman bu durumda siz ne yapmalısınız diye bir bakalım.
Evet, sen tam olarak ne yapmalısın? Peki nasıl yaklaşmalısın ki nihai iyiliğine her şey en güzel şekilde gelişsin dediğimiz zaman arkadaşlar burada çok enteresan enerjiler var. Şimdi burada bağlılık, bağımlılık enerjisi var. Yani bağımlılıktan kurtulmak, burada maskeleri düşürmek, özgürleşmek, zincirlerini kırmak enerjisi sana da geldi. Yani o, o duruma, o kişiye çok bağlıysan artık bundan bir uzaklaşma zamanı gelmiş. Senin için bir ilahi portalın açıldığı söyleniyor. Ah, çok affedersin. Ses ne kadar geldi bilmiyorum. Hemen burayı baştan alayım. Şimdi sen ne yapmalısın? Mikrofonu elimde tutuyorum ya, unuttum arkadaşım. Şimdi sen ne yapmalısın ki nihai iyiliğine gelişsin bu durum dediğimiz zaman burada bir bağlılık enerjisi var. Burada zincirlerinden kurtulman gerektiğini, maskelerini artık çıkarman gerektiğini söylüyor. Senin de var böyle bir sıkıntın. Bu duruma, bu kişiye, bu oluşa çok bağımlı olabilirsin. Yani içinde kopmayan bir bağlılık hissediyor olabilirsin ama artık bundan bir sıyrılman gerekiyor. Senin için bir ilahi portal açılmış görünüyor. Ruhsal alemin kapıları sanki senin için açılmış ve e, bu alemle bağlantı kurmaya hazır olman isteniyor. İlahi güçler hayatınıza e, e, müdahale ediyor, dönüştürmenize, kendi hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor de, deniyor. Ve burada haç işareti aslında zorluktan bahseder, zahmetli bir durumdan, e, böyle hmm, baskıdan, burada e, yargıdan e, bu enerjileri verir. Ancak bunlardan uzaklaşacaksın anlıyorum ben. Yani bu zincirden, bu baskıdan, bu zorluktan, kendin olmanı engelleyen her durumdan bu portal açılıyor ve kendi ruhunla, derinlerine bağlantı kuracaksın ve bu durum seni dönüştürecek ve bu baskıyı, bu üzüntüyü, bu ızdırabı, bu sıkıntıyı, bu darlığı, bu yargıyı atacaksın ve bunun kutlamasını yapacaksın. Kaydettiğiniz ilerlemeyi kutlayın ve sahip olduğunuz her şeyi takdir edin. Uzun bir yol kat ettiniz hayatınızda diyor bu süreçte. Ve kaygı hissediyorsan bu hani bu açılan portal, bu bu, bu durumda bu durumu bırakmak, ne olacağını bilememek, bu baskı hali, kaygı hissediyorsan merak etme, ilahi adalet yolda diyor. Zaten de müjdelerini veriyor. Sen çok yol kat edeceksin. Sana yardım ediliyor deniyor. Ve diyor ki durumu değerlendir. Gerekirse her şeyi değiştir. Hayatındaki her şeyi. Ve diyor ki adanmak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak durumu senin için faydalı olabilir. Yani o birebir özel ilişkilerden bahsediyor. Yoksa tabii ki arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, evladımız, annemiz, babamız vesaire olacak hayatımızda. Ve tam olarak olman gereken yerde olduğunu söylüyor enerjiler. Hiç başka bir şey aramana gerek yok. Tam gitmen gereken, yani ilerlediğin yoldasın, kendi, kendi yolun üzeresin. Tam olarak olman gereken yerdesin. Ve Kılıç Kraliçesi sen geldin arkadaşım. Yani özgür olan sen geldin. Özgür olan, kendi bağımsızlığını, mantığını, aklını, mantığını kullanabilen, e, ve e, iş, kariyer fırsatlarını iyi değerlendirebilen, kendi yolunda ilerleyen insan olarak geldin. E, bu tasvip ediliyor, bu iyi bulunuyor. Senin için iyi olacak söyleniyor. Enerjiler böyle geldi. Peki sistem mesajı ne dediğimiz zaman diyor ki her tür kötülükten korunuyorsun, hiç merak etme. En kötü şimdi arkanda kaldı. Senden gevşemeni ve güvende hissetmeni istiyorum diyor enerjiler. Bakalım kartımız ne söylüyor? Yaşamak için mükemmel anın gelmesini beklersek sonunda hiç yaşamadığımızı fark edebiliriz diyor. O yüzden yani mükemmel an, en doğru zaman, en doğru kişi, hani bu bekleyişten insanı e, hayatı yaşamaktan alıkoyar. Şu an en doğru yerdesin, şu an en doğru olanı yapıyorsun, şu an hayat senin için en doğru şekilde akıyor. Bu biliş belki seni rahatlatacaktır arkadaşım. Böyle geldi enerji. İyi bak tatlı canına, bir başka zaman başka yerde, başka bir açılımda <laughs> görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına, bay bay. Evet, ikinci desteği, sarı kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin ve bakalım e, gerçekte olan ne dediğimiz zaman kartlarımız açık bize ne söyleyecek? Gerçekte olan şey, sınır çizmeyi öğrenmiş bir insan var. Çok dikkatli, e, maddi manevi konularda, sağlıkla ilgili konularda, e, maddi durumuyla ilgili konularda, eğitim, iş, kariyer hayatıyla ilgili konularda çok dikkatli olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda her ne kadar sınır çizmiş olsa da daha az şanslı olanlara da vermeye açık, bilgisini paylaşmaya açık, hani enerjisini paylaşmaya açık, belki maddi varlığını paylaşmaya açık bir insan geldi. Şimdi su, su kralı enerjisini ortada aldık. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü bir enerji var burada. Kalbinde, zihnini de etrafındakileri açmış. Güvenilir, gönülden bir tavsiye veren e, olgun bir karakter var. Yardım işleriyle ilgileniyor. Burada da daha az şanslı olanlara verme teması var. Su onlusuyla mutlu bir aile hayatın içinde, mutlu bir ortam içinde, ailem dediği yerde mutlu. Duygusal ve maddi ihtiyaçları da karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler içinde görünüyor bu insan. Yalnız geldiğimiz noktada yapmak enerjisiyle evet bir şeye inandığı zaman, bir şeyi düşündüğü zaman tedbirini alan, gerekeni yapan ve artık gerisini de akışa bırakabilen bir insan var. Döngüsü var bu insanın. Girdiği bir çıkmaza girmiş görünüyor ve o çıkmazın da farkına varmış. Sürekli tekrarladığı aynı döngüyü artık tamamlamak isteyen bir insan var burada. Ve hayaller kuruyor burada. Hayalleri, çok güzel hayalleri de var. Tabii ki kayıp enerjisi, korku enerjisinin de olduğu hayaller, hayalleri de var. O yüzden hayalleri e, Ona hem cennetini hem cehennemini getirebilir gibi duruyor. O yüzden de aslında mutlu, huzurlu, olgun, bilge, yardımlaşma enerjisine açık, eylemsel ve bir döngüde, bir döngüde ve girdi döngüsünde bir çıkmaza girmiş ve artık bu döngüyü bitirmek istiyor. O yüzden de bununla ilgili düşleri, hayalleri hem olumlu hem olumsuz geldi şu an için. Ama genel anlamda enerjisi mükemmel geldi. Her ne oluyorsa gerçekte. Peki bakalım sen ne anlıyor musun? Evet, şimdi <clears throat> gerçekte olan ne kısmını bitirdik. Yalnız bir tane kart arada kalmış arkadaşlar. Ev kartı. Ee, onu ben arada sıkışmış, boyutu küçük olunca kalmış orada. Şimdi burada da diyor ki gerçekte olan kısmına ait bir kart bu. Diyor ki hane, hane ile ilgili mevzular gündemimde. Hani bir kısır döngüdeydi ve artık bu kısır döngüden çıkmak istiyordu ve hayaller kuruyordu. Evet, şimdi diyor hane ile ilgili mevzular gündemim, ailemi, aileme ve düzenimle ilgili konular, meseleler var hayatımda ee, ve aynı çatı altında oluyor. Yani şu an sirkülasyon her neyse enerjiler aynı çatının altında oluyor. Zaten mutlu aile kartı da gelmişti. Yani olan ailenin içinde sanki e, girilen bir şey var burada, çıkmazlar. E, ama böyle hani çok büyük bir şey değil. Bir döngünün farkında. Çünkü motivasyon, durum, enerjiler çok güzeldi. Sadece artık hayatında bir döngüyü bitiriyor gibi anladım ben. Onu rahatlatan bir şey gibi geldi bana. Peki devam edelim. Sen ne anlıyorsun kısmına geldiğimiz zaman da enerjiler burada. Sen de aslında onun dileklerinin gerçekleştiği bir zamandan geçtiğini hissediyorsun. Rafael üçlüsüyle kutlamalar yaptığını, mutlu olduğunu, neşeli olduğunu, keyifli olduğunu, e, aile içi her neyse ilişkilerinin güzel gittiğini, çocuklarıyla ilgili mutlu haberler aldığını, keyifli zamanlar geçirdiğini, düşlerinin gerçek olduğunu hissettiği bir dönemden geçtiğini düşünüyorsun. Sen böyle anlıyorsun. Zaten iyi psikolojik olarak, duygusal olarak. Yalnız bir karar veremediği bir durum var. Bu da muhtemelen döngüsü sana böyle yansıyor. Bir karar verebilse diyor daha da iyi olacak. Bir şeyi çok analiz ediyor ve o analiz ettiği şeyde hani kendi mutmain edecek bir çıkış yolu bulması gerekiyor diye anlıyorsun ama gökyüzü çok berrak, atlar bembeyaz. Hani burada iki güzelin arasında kalmak gibi bir durum var sanki bana çağrışım. Ama çözecek yani, bu enerjiler çok güzel. Burada ödün verme enerjisiyle gene onun yardımlaşmaya, bir başkalarına destek vermeye açık olduğunu çok hissediyorsun sen. Ve yeni biriyle çıkıp çıkmadığını da çok merak eden bir halim var. Gözetliyorsun arkadaşların, Arkadaşlarım varsa, ortak arkadaşlarım varsa onlara sorular soruyor bile olabilirsin. Bir merak durumu var ya da sen karşındakini böyle anlıyor olabilirsin. Onun hayatında akış devam ediyor ama beni de merak ediyordur. Beni de araştırıyordur. Haber alacağı bir yer varsa onu mutlaka değerlendiriyordur. Çünkü biz çok iyi dostuz. Yani çok iyi dostuz dediğim bir hal var. Burada iki defa merak kartı var arkadaşlar. Stok kartı var. Sen diyorsun ki o merak eder beni. Hani e, ve merak ettiği konuda, merak ettiği bir konuda da derinlemesine araştırma yapabilecek bir insan olarak, merak ettiği bir bilgi varsa onu da derinlemesine araştırıp öğrenebilecek bir insan olarak gözlemliyorsun ona. Çok sağlam dostluğu var onun dediğin bir hal var sanki. Çok sağlam bir dostluğu var. Ee, o kendi rengini, tonunu, tadını, lezzetini kaybetmeden ve karşısındakinin de kendisi içinde erimesine, e, yok olmasına izin vermeden, yani karşısındakinin varlığının korumasını da destekleyerek e, hem bireysel olup hem de bir olarak ayrı ayrı lezzetleri deneyimleyebiliyor. Burada kendi tonu var pembe, burada kendi tonu var sarı ve ortada turuncu tonları var. Yani hem birlikte yeni bir şey var edebildiğini dostun olan kişiyle, hem de kendi varlığını koruyabildiğini, onun da varlığını korumasını desteklediğini söyleyen bir insan var. Çok güzel geldi. Bu sarı kart mükemmel bir deste geldi yahu. Merak var, stok var arkadaşlar. Biri sizsiniz, biri o. Yani ya da ikisi de o ya da ikisi de sizsiniz. Kendinizi daha iyi bilirsiniz. Burada çok yüksek sen ne anlıyorsun diye sorduğumuz için burada çok ciddi bir merak. Şöyle de olabilir. Hayatınızda kendi merak ettiğiniz belli durumlar da olabilir. Yani bu kişiyle, bu durumla hani kendinizden kendinize dinliyorsanız da bunu, gerçekte olan ne, ben ne anlıyorum diye gerçekten de derin araştırmaların içine de dalmış olabilirsiniz. Bunu da böyle anlıyorum. Bir taraftan dostluk sizin için çok kıymetli olabilir. Başkalarına yardımcı olan da bir haliniz var. Dediğim gibi çok güzel geldi enerjiler. Wow. Peki sistem mesajınız ne diye? Aa, yok. Bu duruma nasıl yaklaşmak nihai elinize olur diye önce bir onları alalım. Evet, sen bu duruma nasıl yaklaşsan senin nihai iyiliğine hizmet eder dediğim zaman aslında mantıklı, sağduyulu bir yaklaşım, strateji enerjisiyle başladık. Yani plan yap. Ne, ne zaman neyi yapacaksın, pusulan yönün, gideceğin yer, e, neyi ne zaman yapacağın belli olsun. Bunu yazabilirsin de, yani yazılı bir plan bile olabilir. Stratejik davran, anahtar senin elinde hissiyatı geldi bana. Şimdi burada anahtarı görünce, şimdi aynı zamanda evrene de inanman, büyüsüyle seni nasıl etkileyecek, bunun için kendini açman, bu güzel yolculuğun tadını çıkarman, her ne hal içindeysen gerçekten de bir e, evrenin büyüsü kapısını senin için aralayacak gibi. Hayat ağacından bahsediyor. Hayat ağacı, köklü bir ağaç var burada. Köklü bir e, Büyümüş, belki asırlık bir çınar gibi. Burada büyük bir ağaç var. Şimdi bu ağacın her yeri dolu dizgin yemyeşil. Ancak şurada böyle bir e, düşmüş, biraz ayrışmış enerjiler de var. O da dikkatimi çekiyor. E, her halinle güzelsin, her halinle özgürsün, her halinle bileceksin. Çok güçlü, sağlam bir üstün bir yapım var. Onun da detayı gelecektir bize. Şimdi burada diyor ki pozitif enerji etrafında ve içinde e, dolu dolu akmakta. İyimser olmaya devam et. Sana doğru gelen daha pek çok iyilik var. Buna hazır ol diyor. Çok güzel geldi yahu. Sarı kart neymiş böyle? Ve burada düşünen kadın enerjisiyle e, sen zaten bunu fark ediyorsun, seziyorsun, biliyorsun, öğrenmişsin. Bir özgürlük, bir sıçrama sana geleceğinin farkındasın. Çok da okuyup araştırmış bir insan var burada. Anlayışlı da bir insan var. Burada her, her ne konuda kendini aciz, sıkışmış, e, daralmış ve bazen özgüven eksikliği içinde hissedersen hisset, tüm kapıların sana açıldığını e, bil ve bundan bundan en iyi şekilde faydalan diyor enerjiler. Burada fedakarlıkla ilgili gene yardımlaşma enerjisi bu destede çok vardı. Fedakarlıkla ilgili bir e, enerji var. E, fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşımlar e, var burada. Yalnız şu olabilir diyor. Yani verilen emeğe karşılık bulamadığını zaman zaman hissedebilirsin. Hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Bunu sakın saplantı haline getirme diyor. Yani hani bu emeklerimin karşılığını alamadım konusunu saplantı haline getirme. Çünkü kötü dediğin şeyin içinde bile iyi var ve acılarındaki hiçbir şey anlamsız değil diyor burada. Ve e, kupa dokuzlusuyla merak etme, dileklerinin gerçekleştiği, dualarının duyulduğu, e, gerçekten mutlu olduğun, e, nimetler içinde olduğun zamanlar sana gelecek. O kadar güzel, net, duru, aktı ki enerji. Bakalım sistem mesajı ne diyor? Diyor ki yeni psikik ve ruhsal deneyimler dünyaya ve kendine bakış şeklini değiştiriyor. Ruhsal yeteneklerinin çalışma, dua ve meditasyon yoluyla açılıyor. Bunu yapmaya devam et, bunu destekle diyen bir enerji var. Çok çok güzel geldi. Çok da birbirini tamamlayan enerjiler geldi. Bakalım bu ne diyor? Bu kartta diyor ki geçmişin kurbanı olursunuz ve bugün size işkence çektiren kişi dünden kalanlarla yine siz olursunuz. Şurada emeğime karşılık bulamadım gibi hayal kırıklığıyla, saplantıyla e, dolu düşünceleri bırak. Kötü dediğin şeyin içindeki iyiyi gör. Geçmişin kurbanı olma e, ve bugün o geçmişin yankıları sana işkence çektirmesin. E, çünkü çok güzel lütuflar var hayatında. Yani çok güzel lütuflar var hayatında. Dolu dolu geldi enerjiler. Bunlara şahit olacaksın muhtemelen. Evet arkadaşım, iyi bak tatlı canına. Bir başka zaman tekrar görüşünceye kadar bay bay.